Herkese selam sevgili Rise Online takipçileri. Bugün Gunner Sabre'yi artı altıdan artı yediye atacağız bir takipçimiz için. Yakmalık olarak Press Elite atacağız. Earthshaker altıdan yediye atacağız. Sunshard atacağız. sekizden dokuza fabriklerimiz var. Piercer basacağız. Bakalım. Başlayalım ufaktan. Evet hocam. Hissediyor musun yediyi?
Ulan zannetmiyorum.
Aa, zannetmiyorum. Olursa olmaz.
Hissediyorum diyelim o zaman.
Basıyoruz. Evet sevgili izleyenler, Gunners yedi hayırlı olsun diyebilecek miyiz bakalım. Bastık. Maalesef geçiremedik. Dostu yandı itemin. Önden de, önden de yakalım dedik bir şeyler ama yemedi.
Sağlık olsun ya.
Videoyu beğendiyseniz likelamayı, bir de kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Winter bazen üzebiliyor, bazen güldürüyor. Denedik şansımız olmadı. Bir sonraki sefere inşallah.